Selamlar arkadaşlar. Bugün Master Yi oynuyoruz. E U V'deyiz. Aman aman aman. Mouse'umu attım bir taraflara gene. Ee, E U V'deyiz. Bakalım bakalım nasıl olacak. Size şimdi ilk başta hemen videoya geçmeden önce e, yalnız ben şunu şöyle bir alayım. Şimdi buradan bir sapık amumu falan atlar üzerimize. Ee, şey demek istiyorum size. Adı neydi? Canlı yayınlara başladım YouTube'da. Ee, her pazartesi, salı, çarşamba, perşembe e, saat takriben yedi sekiz gibi başlayıp böyle üç dört saat böyle oyun oynadığımız, eğlendiğimiz farklı oyunların da olabileceği. Şu an hani daha bir yayın yaptım. Fena değildi, böyle beş on kişi şey yapmıştı, izlemişti. Büyük ihtimal çoğunuzun da haberi yoktu. Ya da bilmiyorum yani katılımcısı falan. Neyse oraya geçtim. Ee, yani demem o ki canınız istiyorsa gelebilirsiniz. Hani sadece LoL değil, böyle normal standartta böyle bir yayın yapabiliriz hani. Ben bayağı eğlendim çünkü. Son günlerdir, iki haftadır YouTube'a çok fazla video atamıyorum, farkındayım çünkü e, Türkiye serverı ba- hani beni bayağı sıktı yani. Kaç kere video çekmek için geldim, oynadım ama bir türlü adam istediğim videolar da çıkmadı, iyi videolar da çıkmadı. Bunu zaten son gelen videolarda farkındasınızdır diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir devam edelim biz bakalım. Size de iyi seyirler. İlk aksiyon dalı anlara sizi ışınlıyorum efendim. Tamam, bundan bunu da aldık. Bir bakalım onun canı nasıl. Gelebilir miyiz kanka? Tamam, güzel. Tamam. Aksiyon dakikalı anlar çok erken geldi. Şuradan hemen çok beleş bir first blood'ı aldık. Şimdi devam edelim şöyle kendi ormanımıza doğru. Gromp'umu da alayım. Gromp'tan sonra hmm, bizim kartuş bir tık sıkıntıda ya. Bir bakalım Katarina oynayacak mı acaba buraya? Gerçi Katarina oynasa bile sonra minyonları geldi. Minyonlardan bir şey atar falan çıkar. Neyse olsun. Devam. Go'da sana bir. Nasıl? Tamam. Güzel oldu. Urgot'u burada bir daha bir def ettik. Şuradan bir base atalım bakalım. Ee, Kraken'den şu bitimin adı neydi ya? Okçu Sadağı mıydı? Ok Sadağı mıydı? Neydi? Neyse bunu alalım, bir devam edelim bakalım. Şöyle bota gidelim bari. Abi ben gelmeden öldürmeyin. Bastım gidiyorum ya baba. Abi gücüm Yuumi'yi bir kesmeye bile etmedi ya, şaka gibi. Şaka gibi ya.
Bir tık geri düşmüşüz, belli oldu. Tamam. Koridorları ittirdik. Alt ormanımıza gidelim. Alt orman bitsin. Üst ormana çıkalım. Kraken'i alalım. Uf. Şunu bir alayım ama ilk önce. Hayır hayır hayır. Tamam. Ultiyi aldık. Belki bir ihtimal kesme ihtimalimiz bile vardır. Tamam, ikinci ultiyi de aldık. Tamam tamam. Çık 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 çık. Canlar çok azaldı. Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam. İki ulti aldık. Şeyini aldık. Güzel oldu. Ah! Aa, Baran! Vur sen de onu al bak. Sen, sana onu bıraktım. Ay! Ömrümden ömür gitti be. Ömrümden ömür gitti be. <laughs> Ay çok iyi aldık ama beyler. Tamam. Tamam, bir tık moraller şimdi yerine geldi. Şimdi açıldık. Abi sabahtan beri video çek, yani sabahtan beri bir haftadır size video çekmeye çalışıyorum. Yani ama bu kadar mı şanssızlık olur? Bu kadar mı? Yani oyun olmaz, bir oyun oynayamaz bir insan. Gerçekten bir haftadır aşırı kötüydüm ya. Ejder var bakalım. Ejder fight'ına gitmek istedi bizimkiler. Ama orası biraz sıkıntı gibi ya. Adamların dört kişi oradalar. Onu, o, öyle bilerek oynamaları lazım bizimkilerin. Tamam, herhalde burada savaş çıkmadı şimdilik. Tamam. İki tarafta oturdu konuştu. Savaş yapmamaya karar verdik. Bir bakayım levelde çok geride miyiz? Katarina'ya falan bakarak şey yapalım. İki level gerideyiz Kata'dan. Ee, bizi atlayıp direkt tek atabilir ya. A P kasıyormuş. Oh, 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 oh. Kaç, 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 kaç. Bu şöyle. Biz onunla burayı toplayabilir miyiz? Zor ya baba ya. Onun baba sanki zor. Sanki olmaz gibi. Tamam ya, ben üst ormanıma gidiyorum. Çok fazla zaten şey yaptık. Yapacak bir şey yok. Word değil. Word değil. Oraya girmemizin hiçbir anlamı yok şu an. Bir okyanus ejderi için şey yapalım. Ondan sonraki ejderleri alalım. Şimdi zaten şey geldi. Gidip kartuşu kurtarabilir miyim? Oyala. Geliyorum.
Hoşça kal. Tamam. Şimdi buradan girdik. Alameti de aldık. Biraz açalım oyunu ya. Alamet lazım. Ama bu çok güzel üstteymiş. Alameti alalım. Şu ejderlere de oynayacağız bundan sonra. Belki Civa'da kasabiliriz ya. Hmm, bir tık sıkıntı şu an. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin Tris. Go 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 go. Go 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 go. Tamam, biz burada biraz useless kalmış olabiliriz. Çok fazla bir şey yapmamış olabiliriz ama kanka adamların iki kişisi yok ya. Hah, şunu yapın en azından. Oğlum Urgot burada. Amumu gelse ne yapacak? Yukarıdan yukarıdan vuracaksınız. Adamın vuruşu vurucu şeyler kalmamış ki. Hasar çıkartan adamlar. Şöyle bir bakalım öyle. Alabildiğimiz kadar Amumu'nun ormana dönelim level dip için. Tamam. İnşallah varsındır ya. Hadi burada bir atıyoruz bakalım. Çıktık ya sanki. Ama şuradan bir Xayah gelirse. Bir Z... Bekleyeceğim lan. Dur bakayım Xayah gelecek mi? Aha. Aha geliyor. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Hoppa! Xayah da gitti. Hadi bakayım. <laughs> Güzel, tamam. Bu iyiydi. Hoppa! Çok güzel zamanda içeri girdim. Onu aldım. Onu aldım. Onu da gitti. Tamam. Oy, çok güzeldi. Hoppa. Let's go. Ejder de bizim. Tamam, bu maç bundan biter. Baron var ama bizimkiler ölmez gibi duruyor ya şu an bana. Sanki bizimkiler ölmez gibi. Geliyorum. Geliyorum. Oynayabilecek miyiz ki? Orada o. Orada o. Ah be. Ah be. Abi çok kötü yerde kaldık ya. O kuleyi almam çok uzun sürdü.
Tamam, Urgot'un flash'ı yok. Az bir saniye daha ya. Bir saniye önce içeride olsam orayı alırdık ya. Ay. Neyse. Mesela şuralarda bir yerde bir Xayah'ı falan yakalasak güzel olabilir. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Niye gelmediler ki? Neyse. Odak bizeydi. Biz öldük. Ama toplu olarak fight kaybettiler. Okey diyorum. Abi adamlar beni gördü, bir kafama rayları atıyorlar ya. Ka- kaçabildiğim kadar kaçtım ama yapacak bir şey yok. Vurun şuraya, vurun şuraya Allah rızası için. Hmm. Beyler adamlar bak çok fena r'leri var. Buraya, buraya. Tamam. Abi yok artık ya. Sen ne ara o kadar güçlendin çocuk? Allah Allah. Xayah'a girmeye çalıştım da giremedim orada da. Tamam, buradan oyun bitmiş olabilir. Tamam. Senin nasıl altı yüz gold shutdown'un var? Bir tane adam şuraya gelmeli ya şu an. Aa, aha. Aha. Ha şöyle ya. Tamam, girmiyoruz öyle. Girmiyoruz öyle boş boş. Ulti bitti ama kırk iki saniye var ultiye. Ben bu ultisinden kaçmam lazım ya. O yüzden o Q'yu ben yememem lazım. Şimdi. Tamam. Aldık katayı. Oo. Kaç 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 yapacak bir şey yok. Tamam, aldık çıktık. Oynar mıyız buraya?
Karabaltam var, karabaltam var. Oy. Beyler bu da böyle bir maçtı. Biraz kötü oynadık, biraz iyi oynadık. Ee, farklı şeyler oldu. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.